Diyarbakır'dan hepinize selamlar. Hayatta tanıştım, gelsen kucağa. Hak bu hardcore, hiçbir şeye benzemez. Kardeşim Efe'yle rap ve kalite. Hadi evet evet maymun suratlı 50 kanalla rap mi yapacaksın? Ferman kesildi, çıktı piyasaya. Bu sesinle de sen bir susacaksın.
Kardeşimi söven adamın amına koyayım. Değişti rapler oryantal city. Giderler boyuna tek bir ritim. Yalvarıyor abisi bir fit için. Elimde demo var, veremem git git. Defol git lan sübyancı piç piç. Sigara çekince kafalarda trip. Sizler de part time, bizden o limit. Bana rapi öğret, haydi sen üstad. Meslek değildi ama oldu sanat. Kalemimi kıramaz hiçbir ibne. Hanginiz söz yazıyor ki kalemle? Fuck you adamım, kafa tutmayacaksın. Adım da belli, biliyorsun ki Efecan. Delirten flow sahibi benim. Özenme abisi, aklını sikerim.